Gürsel Tekin gibi görevi kabul edeceğini söyleyenlerin sayısı epey fazla. Özgür Özel de Kılıçdaroğlu'na seslendi işte. Çık bir açıklama yap dedi. Görevi kabul etmeyeceğini söyle dedi. Ruşen Çakır'a konuşmuş. C H P'nin kongreleri ilgili siyasi yönlendirmeyle alınacak yargı kararlarına karşı çık diyor. Görevi kabul etme diyor. C H P'nin yargı ile dizayn edilemeyeceğini, kayyımlarla yönetilemeyeceğini çık açıkla diyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyor. Peki Kılıçdaroğlu çıkıp açıklama yapar mı? Hiç zannetmiyorum. Birkaç gündür gazeteciler kendisine soru soruyor. Hiçbir şekilde yanıt vermiyor. Çünkü söyleyecek bir şey yok. Kendisi de bence Gürsel Tekin gibi geri dönmek için süre sayıyor, gün sayıyor. Peki geri gelmesi durumunda Cumhuriyet Halk Partisi gidilecek bir erken seçimde veya zamanında yapılacak seçimde oy patlaması mı yaşayacak sanıyor? Hiç sanmıyorum. Zaten böyle bir düşüncesi de yok. Kendisini destekleyenlerin de böyle bir amacı yok. Cumhuriyet Halk Partisi oy kaybetmiş, tekrar bir seçim kaybedilmiş. Bu adamların hiçbirinin umurunda değil. Eğer öyle olsaydı zaten Kılıçdaroğlu bu noktaya gelmeden seçimi kaybettiği akşam çıkar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı da bırakacağını söylerdi. O ne yaptı? Kurultayda tekrar aday oldu ve tekrar yenildi. Tekrar aday olsun bence Özgür Özel'in yapmak istediği yirmi bir Eylül'deki kurultayda, belki bu kez kazanır. Çünkü İstanbul'daki delegeler o kurultayda oy kullanamayacak.